Selamlar sevgili dostlar. Güzel bir maçta daha karşınızdayız. VisioNocturna V4 klanından Hakan Sayan kardeşimizin fv 183 ile olan güzel maçını izleyeceğiz değerli dostlar. fv 183 biliyorsunuz tahvil dükkanından 15.000 tahvil karşılığı alabildiğiniz koleksiyon tankı. Bu sene Wargaming DBV gibi bir garabeti oyuna sokunca ve dengeler tamamen değişince mecburen FV 183'ü piyasaya salmak zorunda kaldılar. DBV'lere bir çözüm olsun diye ve bu sayede hepimiz garajlara ekleyebildik. AP mermisi 310 deliyor arkadaşlar. 1150 alfalı Gold 230 deliyor. 1750 alfalı Gold olmayan patlayıcısı 92 deliyor. 1750 alfalı. Bildiğiniz fv 4005 topu. Hakan da çok güzel bir maç çıkartmış. Ben de size ulaştırayım dedim. Maç başında bu orta alana geliyor. Yukarı tepe tarafa bakıyor. Ve tipik PV topu kanser etmeye devam ediyor. TVP gözünün önündeydi ama mermi ne yazık ki toprağa gidiyor. İyi nişan almasına rağmen. Fakat anladığım kadarıyla Hakan buradan ekmek yiyebileceğini düşünüyor. Ve beklemeye devam ediyor sabırlı bir şekilde. Ve bir an, yani bir önce toprağa giden mermi bu sefer RNG'nin muazzam iteklemesiyle tam kapolaya gidiyor ve 2033 vuruyor arkadaşlar. Hemen önünde bir Stinger var. Ona doğru yaklaşıyor. Bir 1753'te Stinger'a geliyor. Pardon, 1733. 3766 hasara ulaşıyor iki atışında.
Bu da biraz sıkışık bir ortam var şöyle. Arkadan itekleyenler falan oluyor. Hakan pozisyonunu kaybetmemeye çalışıyor.
Yardımın lazım.
FV bir çevirat yapıyor. Allah'tan delemiyor. Hakan onu garaja göndermeyi başardı. Fakat 844 hasar yiyor. Sadece sıçrama hasarı oldu.
Destek verin.
Oyun 6-5. Şimdi 7-5 oldu. Can puanları yakın birbirine. Fakat Kep tarafından bir baskı var. Ama Hakan'ın arka tarafındaki T110 E3 de garaja gitti. Şimdi arkadan sarılma tehlikesi var.
Minnettarım.
Bir Stinger çıkıyor ama Hakan'ın orada pusuya yattığını garaja gidince anlıyor. TVP'yi bu taraftan bekliyordu Hakan ama arkadan çıktı. Gelişine bir şutla EBR'nin de kafasının ortasına tokadı vuruyor ve garaja gönderiyor. 5810 hasar 4 kile ulaştı. Hakan takımını oyunda tutmaya devam ediyor. Arka tarafta bir TVP var. Ön tarafta ise bir Obje 705A tehlikesi var. AP mermisine geçiyor mantıklı olarak.
Bu arada TVP cap tarafını temizliyor. Şuraları bir tık hızlandıralım. Ve TVP'yi garaja göndermeye başarıyor. 7160 hasara ulaşıyor. 5. killini çekti. Tekrardan Obje 705 A'nın olduğu tarafa doğru. Bu arada fv 4005 açıldı. FV atışını yaptı ama vuramıyor. Hakan biraz arka taraftan pozisyon aldı. 705 A'nın gelme tehlikesine karşın. Artileri de oraya gelmiş. Stinger garaja göndermeyi başarıyor. Ve muazzam bir atış daha geliyor. Bu tankla RNG şansı yanınızda olursa arkadaşlar gerçekten çok ince atışlar çıkabiliyor. Kendim yaşadığımdan biliyorum. Ama bazen de adamı kanser eder. Burnunun dibini vurmaz. Bir tek Obje 705A kaldı. 6 kill 8124 hasar. Şöyle bir tık daha gaz verelim. Bu arada Obje 705A çıkıyor. Ve onu da garaja gönderiyor Hakan. 8750 hasarla maça damgasını vuruyor. Şöyle bir bakalım neler yapmış. Tankası gelmiş. Yüksek kalibre ve tapkan madalyaları gelmiş. 8758 hasar, 7 kill, 1322 baz deneyim almış. 9 atışın 8 isabetli, 7'si doğrudan delmiş. Tebrik ediyoruz. Güzel bir FV maçı olmuş. En azından kill açısından böyle takımı oyunda tutan bir maç. Hakan'a eline koluna sağlık diyelim. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın canlar. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.